Kız. Sosyal medya vızır vızır Sibel Baysal'ın doğum günü varmış. YouTube mutup baksana karıdan bahsediyor. Görüyorum, haberim var. Aa, sosyal medyada önümde. Aa. Her yerde kadın hiç gündemde. Hiç inmiyor ki maşallah. Neredeymiş kız doğum günü? Yazmaz burada. Abi ne bileyim ben, açar zar bir canlı yayın. Bakarız. Çok merak ettim. İnşallah Melisa Geze gelir. Gerçi kutlar onun doğum gününü. Arkadaşı ya. Kız sana diyorum. Ney be? Taktı Sibel Baysal, Sibel Baysal. Merak ediyorum, bakıyorum işte önümde internette bakıyorum da bir haber yok. Hayret, sessiz duruyor kadın. Aa. Melisa Geze kim kız? Aa. Ha. Şu koca göğüsleri olan kadın. Şugar sesi var. Kesin Sibel Baysal canlı yayında. Gelir o kız, merhametli Sibel Baysal'ı sever. Bir kadının arkadaşı sende bunak. Melisa Geze arkadaşı ne olacak doğum gününü? Aa şey. Aa, aç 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 Melisa Geze. Sibel Baysal'a gözüm de görmez. Video göndermiş, çabuk çabuk hadi.
Yanımda sen varsın, içimde huzur. Seven bir insanın serveti budur. Hasreti tattırma bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Hasreti tattırma bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günün bana geldiğin gündür. Gönlümdeki özlem ateşi söndür. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Sayın Sibel Baysal, unuttum zannettin herhalde. Doğum gününü kutlarım hayatım. Sağlık, sıhhat, uzun ömür. Hayırlı bir yıl geçirmeni, uzun uzun senelerce görüşmemizi diler. Sana küçük de olsa burada uzak olduğum için bir armağanım olsun. Sevgiler, saygılar aşkım. Öpüyorum seni. Nice mutlu senelere. Doğum günün bana geldi.